Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin özel görüntüleriyle yine sizlerle beraber. Çok beğendiğiniz çiftimizin en tatlı görüntülerini, en özel karelerini, aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını, birbirlerine uyumlu olan çiftimizin en uyumlu görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.